Sadece iki malzeme kullanarak unsuz, glutensiz ve neredeyse karbonhidratsız bir ekmek yapabilirsin.
Bu sadece iki malzeme, üç malzeme kullanarak yapılıyor dedikleri yemekleri ben çok merak ediyorum. Ah, ah. Tahinli bir ekmek gördük. Dört yumurta diyor fakat ben buna iki yumurta koyacağım çünkü yorumlarında bayağı bir kötülemişler yani çok fazla acı falan diye. O yüzden riske atmayalım yumurtalarımızı. İki yumurta, tuz, tahin. Minik bir ekmek yapacağım. Küçük bak bak.
Karbonata limon, okey.
Ben buna biraz da susam koyarım. Biz fırına girip geliyoruz. Geldik. Güzel gözüküyor. Çok da güzel kokuyor. Bir dinlensin. Çok da kolay çıktı ekmeğimiz. Hoş. Değişik. Anlatılmaz yaşanır diyeyim. Ben kendi ölçülerimi bırakıyorum. Bir yemek eline sağlık.